Evet arkadaşlar, bugün size Eskişehir Kuş Pazarı olan ve fiyat ve bir mod karşısında olan güvercin pazarından kısa bir video paylaşayım istedim. Böylelikle de kanalımıza yeni bir video atmış ve size buradaki güvercinleri sergilemiş olacağım. Kısa bir video olacak. Seyir için başlıyoruz. Vay.
Mehmet abi bu bizim mahallede körfez bitti mi? Bir zaman
Yemlikler, suluklar. Nasıl neymiş böyle ya?
Ara bak gel gülüm şöyle bak. Mustafa abi senin kafanı çeler. Gel. Kandır bak seni vallahi bak. Haberin olsun.
Genelde insanlar benden büyük alkol koyuyor.
Civciv yemi var mı?
Satılıyor. Şurada da satılıyor.
Hacım kavun lazım değil mi? Bir poşet kaldı.
Ne safet.
Öyle bir şey yok.
Buyurun abi, buyurun abi, gel abi. Buyurun abi. Var, kaç tane? Bak bir tane burada var. Eş mi, takım mı? Ha? Erkek mi istiyor? Öyle gidiyor. Bak abi, dişi gözünde açıyor.
Dişi kocaman Şamil.
Herkes istiyor. Hoş geldiniz.
Oğlum öyle sorma lan insanlara. Kaç lira? Parası vardır çocuğun, sen indirim yap.
Sen çok yavaş konuş.
Maradona hangi yıl?
Bana maç sormayacak.
Hadi.
Maç sormayacak. Maç sormayacak. Maradona. Siktir Maradona. Maradona.
Dünya onu konuşuyor.
Tamam biliyorum Maradona. Maradona faydası var mı bana?
Abi tavuğu konuşmuyor.
Haydi. Sen de Maradona'ya sakalının eşeği belli gibi Maradona.
Maradona'yı da kaydettiririm ha, durup dururken vallahi ya.
Maradona.
Eski ama bırakamıyor kuşçuluğu. Gene var.
Bırakamıyor ki.
Parasına bakıyor. Ne yaptın? Şeyi alamadım. Karşıdakinin anlaşamadım. Vermez o. Yalnız oraya o bir bahçesi olursa oraları biter.
Ön komple kapanır.
Bir itirir yani. Hiç önümüzde kapanır.
Hiç bir tadı kalmaz.
Zevki kalmaz. Oldu, görüşürüz orada. Benim bitişte uçuruyor ağırlı böyle. Müteahhit. Benim alınca da uçuruyor. Aynı yan yanayız. Ben bunu kuşları seyrediyorum. Şimdi uçurmaya gideceğim abi. Oturuyorum cama kenara, iş kuş götürüyor. Bahçe bahçe yan yana. Müteahhit.
Getir bak. Bunlara kuş gel. Geçen buraya geldim hatta sen de mi kaçtın? Tepeye çakmaklar verdim. 250'şer liraya almadı. Şimdi getir bir tanesini alamaz 2000 lira. 11 tane kuş 2000 lira verdim, almadı. Olsun. Bir şey gösterdim, bir şey yok. Bak bu iki tepeye çakmak dedim. 200 liradan verdim.
Ben buraya mı geldim?
Bunu yapıyorsan yeri güzel olsun. Yeri imkanlı olsun. İmkan ona göre.
Evet arkadaşlar, bugünkü güvercin pazarı videomuz burada sona erdi. Artık kaldığımız yerden işimize devam edeceğiz. Ben yol üzeri geçerken size bu görüntüleri sergilemek istedim. Artık bundan sonra gelecek videolarda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.